Bizim Gökova derler şimdi aşk yakası, öyle olunca tutar bir deli Mehmet'in öfkesi, deli deli estirir rüzgarları, hoyrat gibi hemen deriz tuttu Akyaka'nın deli Mehmet'i, karıştırır ortalığı fırtınasıyla delirircesine. Eskiden beri öyledir eser Gökova'nın deli Mehmet'i, öğle sonrası kızar herhalde aşk yakası denilmesine belki. Bu sene çok şiddetli esiyor, o da haklı bence. Kaç senelik Gökova adı oldu dillerde aşk yakası, haklıdır deli Mehmet ne kadar çok esse de. Çünkü yalan olmuş aşklar, kızar deli Mehmet, anlamaz kimse deli Mehmet'i, yalanı sevmez çünkü. Kaç senelik Gökova bizim, ne zaman oldu dillerde aşk yakası, hazmedemez bizim deli Mehmet. Deliliği tutar böyle sahte sevgilere kızar deli Mehmet. Eser de eser fırtınaya dönüşür. Ne zaman Gökova Akyaka oldu aşk yakası, kızar da deli deli eser. Bizim deli Mehmet öğle sonrası hoyrat gibi estirir rüzgarı.
Gördüm de coştum.